Sevgili seyirciler, Ramazan'da belediyeler de boş durmadı. Kasap, fırın ve pastaneleri denetleyen belediye ekiplerinin karşılaştığı manzara inanılır gibi değildi. İşte Fox kamerasına takılan görüntüler.
Etleri alın, alın, alın.
Ramazan fırsatçılarına şok baskın.
Başımıza dökmeyin ya. Bırakın ekmeğimize bakalım ya.
Pendik'te kör bıçaklarla çocukların gözleri önünde keçi ve koyun kesen sözde kasaplar karşılarında zabıta ekiplerini görünce ne yapacaklarını şaşırdı.
Teraziyi de al.
Ramazan fırsatçıları sağlıksız koşullarda et satıyor. Canlı hayvanlar toprak sahanın ortasında pislikten türeyen çeşit çeşit sineklerin arasında kesiliyor. Her türlü hastalığa davetiye çıkan bu manzara zabıta ekiplerini bile şaşırtıyor.
İçin paylaşıyor gerçekten.
Etleri alın, alın, alın.
İkinci durağımız Ramazan ayında sofralardan eksik etmediğimiz pide ve tatlı ürünlerini yapan bir pastane.
Sinekler var, böcekler var. Yağ açık, açıkta değil.
Tatlı sosları ve yağlar tezgah üzerinde açıkta duruyor. Tepsilerden kazınan kurumuş unlar artık neredeyse zipleşmiş.
Şu malzemeler kanserojen madde taşıyor. Yanmış yağ bunlar.
Fırının yanında bulunan küfleşmiş, ağzı açık bir kutu çikolata ise tezgah üzerinde duruyor. Görevlinin bahanesi ise hazır.
Buradan ne arıyor? Ne zaman atacaktın sen bunu?
Yani biz bugün buraları şey yapıyoruz.
Hani ne belli atacaksın yani?
Hayır atıyoruz ya.
Ne bilir, nereden bileceğiz?
Oruçluyum beyefendi lütfen yani.
Biz de uğraşıyoruz. O ilgisi yok yani.
Yalan konuşmanın bir anlamı yok yani.
Bu işin uğraş değil.
Ve şimdi de bir fırındayız. Fırında hamur yoğurucunun yanında çöp kutusu ağzı açık bir şekilde duruyor. Temizlendiği iddia edilen tepsiler ağzı açık bir giderin üzerinde yerde duruyor. Bu çirkin görüntü hamam böcekleriyle tamamlanıyor.
Yumurta mı?
Biraz önce beyefendi yumurta diyordu. Hani
Hamurun yanında bulunan bir sıvıyı fırının çalışanları bile tanımlamakta sıkıntı çekiyor.
Şu içindeki malzeme nedir?
yumurta beyazı.
Şu içindekini soruyorum bakın beyefendi. Yumurtanın içindeki nedir?
Gramajı eksik olmayan pideler ve bandrolsüz ekmekler bulmak neredeyse imkansız gibi. Zabıta ekipleri fırınlara ceza yağdırıyor.
150 bin liraya ekmek satıyor. Yani bu biz çaresiz yani ne yapalım?
Ama bak anladım ama orada şimdi yazmış mesela 200 gram tekli, 400 gram çiftli ekmek.
Yani.
Ona uymak zorundasın. Etiket de yok.
İşte baş yiyeceğimiz ve üretildiği yerler. İnsan sağlığıyla oynayanlar utanmıyor ama iftara az bir süre kala bu manzaraları size izlettiğimiz için özür dileriz. Murat Uslu, Fox Haber İstanbul.